Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ أَوْ أَشَدُّ قَسْوَةً وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. أَفَتَطْمَعُونَ أَنْ يُؤْمِنُوا لَكُمْ وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللّٰهِ ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ مِنْ بَعْدِ مَا عَقَلُوهُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. وَإِذَا لَقُوا الَّذ۪ينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُمْ بِمَا فَتَحَ اللّٰهُ عَلَيْكُمْ لِيُحَاجُّوكُمْ بِهِ عِندَ رَبِّكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Sadakallahul azim. Şüphesiz ki Yüce Mevla en doğruyu söyledi. Kıymetli dostlar, bugünkü meal dersimizde Bakara suresinin 74 ila 76. ayetlerini inşallah işleyeceğiz. Hatırladığınız gibi daha önceki derslerimizde konu İsrailoğullarıyla ilgiliydi. İsrailoğullarına Cenab-ı Hakk'ın Hz. Musa ve diğer peygamberler vasıtasıyla göndermiş oldukları bir takım mucizelere daha önceki derslerimizde değinmiştik. Bu dersimizde de özellikle en son konuyla alakalı Bakara suresinin bu kısmında arka arkaya anlatılan konular bağlamında Sureye ismini de veren Bakara hadisesini bir önceki derste ele almış ve Cenab-ı Hakk'ın bir mucize olarak onlara bir bakara kesmelerini ve onun bir parçasıyla katili meçhul olan o ölü insanın üzerine dokundurmalarını ve böylelikle o ölünün dirildiğini, dirilen ölünün de kendisini katleden insanı söylediğini ifade etmiştik, hatırlatmıştık. Burada apaçık onlara bir mucize gösterilmişti. Bu mucize Cenab-ı Hakk'ın ölüleri diriltme mucizesiydi ve onların aslında imanlarını takviye, ölen varlıkların, canlıların yeniden mutlaka var olabileceklerini gösterme ve Hz. Musa vasıtasıyla göstermek suretiyle de İsrailoğullarının hem Hz. Musa'ya hem onun getirmiş olduğu Tevrat'a imanlarını biraz daha pekiştirmek ve güçlendirmek, daha da kuvvetlendirmek noktasına getirmek istenmişti. İşte bu ayetlerde aradan bir süre geçiyor. Bu öldükten sonra dirilme hadisesine şahit olduktan sonra bir süre geçince haliyle her bir insanda olmakla beraber, fakat demek ki İsrailoğullarında bu çok daha hızlı, çok daha fazla, çok daha yüksek bir oranda olmasından dolayı Cenab-ı Hak onları bu ayetlerde ağır bir şekilde eleştiriyor. 74. ayette ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ diyor Cenab-ı Hak. Bundan sonra, yani bu ölünün dirilmesinden sonra ve konuşmasından sonra bir müddet geçti, bir süre araya girmiş oldu, bir fetret dönemi oldu. Haliyle her gün onlara mucize gösterilecek değildi. Her gün onların imanlarını takviye etmek için Cenab-ı Hakk'ın yeni yeni farklı mucizeler göstermesi gerekmiyordu. Fakat onlar sanki hiç o güne kadar görmemişlerdi, hiç mucizevi olaylara şahit olmamışlardı gibi kalpleri yeniden kas katı oldu. Gasa kelimesiyle ifade ediyor ki kalbin kasvete ermesi veyahut da ulaşması, kalbin taşlaşması demek, kalbin katılaşması demek. Kalbe artık imanın veya Cenab-ı Hakk'ın varlığının ve birliğinin girmemesi anlamına geliyor. Veya insanın yaratıcısını unutmuş olması, yaratıcısının kendine göndermiş olduğu o harikulade ayetleri ve mucizeleri unutmasından dolayı kalbinde meydana gelen bir katılığı ifade ediyor. Bir pası ifade ediyor ki Kur'an başka bir yerde kalbin bu şekle gelmiş olmasına ran kelimesini kullanıyor. Kella bel râne alâ kulûbihim. Hayır hayır, onların kalpleri paslandı diyor. Paslanınca artık oraya yeniden bir daha yol bulmak, yeniden aydınlık, nur ve ışık göndermek oldukça zordur. İsrailoğullarına işte bu süreç içerisinde, yani öldükten sonra dirilme hadisesi, mucizesi gösterildikten sonra araya bir süre girdiğinden dolayı onların kalpleri yeniden katılaştı ve eskisine döndüler. ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ. Bu olaydan sonra kalpleriniz tekrar eski haline geldi, katılaştı, taşlaştı diyor. Ve sonra da bu kalplerin taşlaşmasındaki noktayı ne kadar sertleştiğini, ne kadar katılaştığını, oraya artık ışığın, imanın girmesinin ne kadar zor olduğunu tabiatta bizlerin bilmiş olduğu taşlarla mukayese ediyor ve taş örneğini veriyor. Hicara örneğini veriyor. O ne? Fehiye kel hicara. O kalpleriniz o kadar katılaştı ki, o kadar kasvete ulaştı ki adeta taş gibi oldu. Kel hicara, taş gibi oldu. Hatta ev eşeddu kasve, hatta katılıkta, sertlikte taşlar da ne? Taşlardan da çok öteye geçti. Ondan sonra da niye öteye geçti taşlardan? Çünkü taşlar sizin kalplerinizden aslında çok daha fazlaca yumuşaktır. Yeri geldiğinde yarılır, yeri geldiğinde onların üzerinden yeşillikler çıkar, yeri geldiğinde onlar çat diye 8'e 10'a 100'e 1000'e ayrılırlar ama sizin kalbiniz işte o taşlardan çok daha katı. O taşları örnek verecek. 3 tip taş örneği verecek. Ve inne minel hicareti, o taşlardan öyle taşlar vardır ki lema yetefecceru minhul enhar. Onların içerisinden nehirler fışkırır, nehirler akar. Evet, gerçekten de bugün de yeryüzünde nehirlere baktığımızda, su kaynaklarına baktığımızda son derece ilginç bir şekilde çıktıkları yerin pek çoğu itibariyle kayalıklar olduğunu ve kayalar olduğunu görmüş oluruz.
Öyleleri vardır ki diyor taşlardan, onların içlerinden ırmaklar yetefecceru fışkırır, dışarıya doğru akar, püskürerek güçlü bir şekilde çıkar. Ve inne minha, yine o taşlardan öyleleri de vardır ki lema yeşşakkaku feyehrucu minhul ma. Çatlar da yeşşakkaku. Biraz önce yetefecceru demişti. Yani içinden fışkırır. İkincisinde çok daha fazla bir fışkırmanın ve taşların paramparça olmasının ifade edildiğini görüyoruz. Yeşşakkaku. Burada Kur'an-ı Kerim aynı zamanda sözle anlam arasında da son derece ilginç bir musiki, bir ses uyumunu ortaya koyuyor. Siz bunun anlamını bilmeseniz de bu kelimede taşın parçalandığının ve yarıldığının ifade edildiğini anlamasanız da, Arapçayı hiç bilmeseniz de burada bir parçalanmanın olduğunu, şakların olduğunu, inşikakın olduğunu, ayrılmaların olduğunu hemen hissedersiniz sesten. Ve inne minha lema yeşşakkaku yeşşakkaku feyahrucu minhul ma, ve parça parça olur da bağrından yine sular kaynar. Evet, yine yeryüzünde buna benzer ırmaklar ve suların çıkmış olduğu kayalar vardır. Üçüncü bir sınıf kaya da ve inne minha, yine öyle kayalar, öyle kayalıklardan meydana gelen yalçın kayalıklar ve dağlar da vardır ki lema yehbitu min haşyetillah. Allah'a olan saygısından dolayı, taziminden, korkusundan dolayı adeta yukarıdan düşüp paramparça olur. Allah yaptıklarınızdan haberdardır diyor ayetin sonunda. وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Şüphesiz ki Allah sizin bütün ama bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Ey İsrailoğulları ve genel anlamda ey insanlar! Kalbin katılaşması, insanın insanlıktan çıkmış olması öyle bir yere varıyor ki, başka bir ayette ifade edildiği gibi hayır hayvan değil hayvandan da aşağı olursunuz dediği gibi, hayır insan katılaştığı zaman insanlıktan çıkıyor ve kalbi taşlardan, kayalardan, bizim için son derece sert gibi görünen kayalardan daha da sert kaya bir haline gelebiliyor. Hem yaşadığımız dünyada hem daha önceki dönemlerde kalpleri katılaşan insanlara baktığımızda, bu insanların yapmış olduğu zulümlere baktığımızda, döktükleri kanlara baktığımızda, insanların kelleleriyle saraylar yapan zalimleri gördüğümüzde gerçekten de Cenab-ı Hakk'ın sizin kalpleriniz, vicdanlarınız, gönülleriniz taşlardan daha serttir ifadesinin ne kadar yerinde olduğunu çok net bir şekilde anlamış oluyoruz.
Niçin Cenab-ı Hak burada taşı kullandı metafor olarak? Taş önemliydi çünkü İsrailoğulları aynı zamanda bu taşla çok yakın bir irtibat halindelerdi. Hangi olaylardan dolayı? Bir defa Hz. Musa aleyhissalatu vesselam bir kayaya elindeki asasını vurmuş ve o kayadan 12 tane ırmak fışkırmıştı ve İsrailoğullarının 12 oymağı o taştan akan suyu içiyorlardı. Dolayısıyla taşın aynı zamanda içinden su akıdan mucizevi bir Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu bir varlık olduğunu biliyorlardı. Yine taşların Cenab-ı Hakk'ın korkusundan yuvarlandıklarını, onun etkisiyle paramparça olduklarını biliyorlardı. Zira Hz. Musa aleyhisselam Tur Dağı'na vahiy almak için gittiğinde Cenab-ı Hakk'a ey Rabbim görmek istiyorum dediğinde Cenab-ı Hak hayır sen beni göremezsin. Şayet görmek istiyorsan dağa bak demişti ve Cenab-ı Hak dağa tecelli ettiğinde dağ paramparça olmuştu. Ve Hz. Musa'nın yanındaki o insanlar da 70 kişi de özellikle bu parçalanan dağı görmüştü. Dolayısıyla kayaları, taşları, taşların parçalanmasını İsrailoğulları biliyorlardı ve Cenab-ı Hak da onların bu yakından tanımış oldukları, bilmiş oldukları, görmüş oldukları olay üzerinden onlara örnek vermiş oldu. Ve ondan sonra 75. ayette efetetmauna, şimdi bu kadar taşlanan, tarihlerinde gönüllerinin, kalplerinin bu kadar katılaştığı insanların asr-ı saadete taşınan yönlerine vurgu yapıyor ve onların kalplerinin nasıl katı olduklarını geçmişlerinden örnek vermek suretiyle hatırlatıyordu. Geçmişten örnek verdi Cenab-ı Hak ama o anda yaşanan insanlara hitap etmiş oldu. Ne dedi 75'te? اَفَتَتْمَعُونَ اَنْ يُؤْمِنُوا لَكُمْ وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللّٰهِ ثُمَّ يُحَرِّفُونَ مِنْ بَعْدِ مَا عَقَلُوهُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Nasıl olur bu insanların size güven duymalarını veya inanmalarını bekleyebilirsiniz? Efetetma'une, siz tama eder misiniz, bekler misiniz, nasıl arzu edersiniz? Burada bir hayret sorusu var. Yani normal bir yapar mısınız, eder misiniz değil de nasıl güvenebilirsiniz, nasıl beklersiniz, nasıl bir beklenti içerisinde olursunuz? Ne konusunda? En yu'minu lekum. Bu İsrailoğullarının şimdi yaşayan asr-ı saadette, Medine-i Münevvere'de peygamberimize ve Müslümanlara komşu olan bu insanların size güvenmelerini, inanmalarını mı bekliyorsunuz? Ki neden? وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ, Onlardan bir grup, bir fırka, hepsi değil burada İsrailoğullarını veya Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde yaşayan Yahudilerin tamamını değil. Hiçbir zaman böyle bir genellemeyi çıkarmamız doğru değil. Zaten ayette de çok açık bir şekilde وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ, onlardan bir fırka vardır ki ne yaparlar? Yani onların size güvenmesini, inanmasını beklemeyinin sebebini açıklıyor. فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللّٰهِ, Allah'ın kelamını işitirler de, yani Tevrat'ta, daha önceki kitaplarda kendine gelen sözleri duyarlardı, işitirlerdi, peygamberlerden alırlardı da ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ, ama sonra bu dinledikleri, duydukları Allah'ın kelamını ne yaparlardı? Tahrif ederlerdi, değiştirirlerdi. Ne zaman? Min ba'di ma akaluhu. O kelamı aklettikleri halde, düşündükleri halde, o kelamın Allah'tan gelen bir kelam olduğunu bildikleri halde, bildikten anladıktan sonra tahrif ederlerdi. وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Bunun Allah'tan gelen bir kelam olduğunu bildikleri halde. Yani Müslümanlara diyor ki asr-ı saadette yaşayan Aleyhisselatü Vesselam döneminde, ey insanlar, uğraşıyorsunuz, didiniyorsunuz, siz hala bunların size güveneceğini, iman edeceğini mi bekliyorsunuz? Hem peygamberimize hem de ashab-ı kirama. Çünkü onlar geçmişlerinde de Allah'ın kendilerine göndermiş olduğu Tevrat'ın bir kısmını tahrif ettiler, değiştirdiler. Kendi kitaplarını tahrif eden, değiştiren bu insanların size güvenmelerini, inanmalarını nasıl beklersiniz? Bu Müslümanların, yani bizlerin Yahudi din adamlarına atmış olduğumuz kesinlikle bir iftiradan ibaret değil. Bugün elimizde mevcut olan Tevratlara da baktığımızda, Tevrat'ta bu Tevrat'ın hükümlerini değiştiren, tahrif eden Yahudi din adamlarını gerçekten çok ağır dille eleştirir. Pek çok yerde din adamlarının bir takım dünyevi çıkarlar için, beklentiler için Cenab-ı Hakk'ın sözlerini tahrif ettiklerini, değiştirdiklerini ve bundan dolayı da Cenab-ı Hakk'ın onlara çok ağır ifadelerle hitap ettiğini bugün elimizdeki Tevrat'ta çok net bir şekilde görebiliriz. Genellediğimizde bu kuralı, bütün dinleri tahrif eden sahtekar din adamlarıdır. Hristiyanlığı da, Yahudiliği de, İslam'ı da, bütün dinleri, kutsal yeryüzüne Allah tarafından gönderilen bütün ama bütün dinleri halk tahrif edememiştir. Yöneticiler tahrif edememiştir. Yöneticiler din adamlarını birer aracı, birer vesile, vasıta olarak kullanmışlardır ve din adamlarının zaaf noktalarını yakaladıkları zaman istedikleri fetvayı verdirmişlerdir.
Allah'ın açık kelamlarını değiştirmişlerdir, tahrif etmişlerdir. Bu geçmiş kitaplarda lafızların tahrifi, değişikliği şeklinde olmakla beraber İslam'da, Kur'an'da da kötü bir takım müfti macin demiş olduğumuz dünyevi çıkarlar, beklentiler uğruna Allah'ın ayetlerini bağlamından koparmak suretiyle yanlış bir yöne çeken ve böylece fetva veren, harama helal diyen, helale haram diyen bir takım din adamlarını da buradaki ayetin içerisine çok rahatlıkla katabiliriz. Ki tekrar ediyorum, aynı husus, yani Kur'an'da Yahudi din adamlarıyla ilgili bu pasajların çok daha ağırını Tevrat'ta çok rahat bir şekilde görebiliriz. Mesela tek bir örnek verecek olursak Kitab-ı Mukaddes'in Yeremya bölümünde 8. ayette şöyledir. Nasıl biz bilge kişileriz, Rabbin yasası bizdedir diyebiliyorsunuz. Evet, Cenab-ı Hak onlara diyor ki siz nasıl biz bilge, alim, bilen kişileriz dersiniz. Biz Rabbin, Cenab-ı Hakk'ın ilkeleri, emirleri, yasakları bizim yanımızdadır, biz biliriz, utanmadan dersiniz. İşte bilginlerin yalancı kalemi yasayı yalana çevirmişler ve bu din adamlarının Kitab-ı Mukaddes'i tahrif ettiğine açık bir şekilde vurgu yapar. 76. Ve izâ lekûllezîne âmenû. İşte bu asr-ı saadette Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde Medine'de komşuluk ilişkileri içerisinde olduğu bu Yahudiler, bir takım Yahudiler ve izâ lekûllezîne âmenû, iman edenlerle karşı karşıya geldiklerinde kalu âmennâ. Aynı zamanda derlerdi ki biz iman ettik. O dönemdeki Yahudiler içerisinde ne acıdır ki münafıklarla beraber içli dışlı olan, münafıklarla Müslümanlara karşı ortak tuzaklar kurma noktasında beraber çalışan insanlar vardı. İşte burada o grubu ifade ediyor. Aynen münafıklar gibi kendi dostlarıyla bir araya geldiklerinde sizdeniz diyor. Müslümanlarla bir araya geldiklerinde ve izâ lekûllezîne âmenû, iman edenlerle beraber aynı ortama beraberce oturduklarında, kalktıklarında derlerdi ki biz de sizdeniz, iman ettik. Ve izâ halâ ba'duhum ilâ ba'din, fakat Müslümanların yanından ayrıldıkları zaman kendi grupları, kendi fikirdaşları veya iki yüzlü münafıklarla beraber bir arada olduklarında şöyle derlerdi.
Etuhaddithûnehum bima fetahallahu aleykum. Veya burada kendi dindaşlarını da ifade ediyor olabilir. Çünkü lafız ona daha uygun. Galu şöyle derlerdi kendi dindaşlarıyla beraber, yani İsrailoğullarıyla Yahudilerle beraber olduklarında ise galu etuhaddithûnehum, siz nasıl olur da konuşursunuz? Yahudiler Yahudilere diyor. Neyi? Bima fetahallahu aleykum. Cenab-ı Hakk'ın, Allah'ın size açmış olduğu, size bildirmiş olduğu, size haber vermiş olduğu şeyleri. Neydi onlar? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın özellikleri. Peygamberin son peygamber olduğuna dair Tevrat'ta açıkça bildirilen müjdeler, haberler bildikleri halde gizliyorlardı. Veya İsrailoğullarının geçmişte yaşamış oldukları tarihi hadiseleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la, Müslümanlarla beraber olduklarında Yahudi din adamları veya Yahudiler Müslümanlara anlatırlardı. Müslümanlar da onları dinlerlerdi. Kur'an da İsrailoğullarının geçmişiyle alakalı bu biraz önce okumuş olduğumuz, daha önceki derslerde okumuş olduğumuz tarihi olayları anlatınca zannettiler ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam haşa Kur'an'da bildirdiği bu şeyleri onların anlattıklarından dolayı biliyor. Ve diyorlardı ki etuhaddithûnehum bima fetahallahu aleykum. Ey arkadaşlar, ey Yahudi din adamları, ey bizim dinimize inanan insanlar, yani Yahudiler, siz Allah size belli şeyleri açtıktan, bildirdikten sonra nasıl olur da haber verir, konuşur onlara ve onlara bu konularla alakalı bilgi verirsiniz? Niye? Neden korkuyorlardı? لِيُحَاجُّكُمْ bihi. Size delil getirsinler diye. Nerede? İnde rabbikum. Cenab-ı Hakk'ın yanında. Yani diyorlardı ki siz bu peygamberin Tevrat'ta bildirilen ahir zaman peygamberi olduğuna dair ve aynı zamanda İsrailoğullarıyla, yani bizim geçmişimizle alakalı bir takım olayları da anlatmak suretiyle bu Müslümanlara bildirirseniz, bu Müslümanlara ve biz bunların dinine inanmazsak, o zaman kıyamet gününde bunlar Cenab-ı Hakk'ın katında derler ki bunlar aslında Müslümanlığı biliyorlardı. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi kitaplarında gelecek olan son peygamber olduğunu biliyorlardı ve bize bunu söylediler kendileri. Bu olayları bize anlattılar kendileri der, kendi aleyhlerine bir delil ortaya çıkmış olurdu diye Yahudi din adamlarından bir kısmı Peygamberimizin yaşamış olduğu dönemde kendi dindaşlarını bu şekliyle aynı zamanda uyarıyordu. Ve ayetin sonunda efela ta'qilun, yani yine bu Yahudi din adamları kendi inanç grubundaki insanlara siz düşünmez misiniz, akletmez misiniz? Bu sözleri, bu Tevrat'a ait sırları söylemiş olduğunuz, paylaşmış olduğunuz Müslümanlar yarın Allah katında sizin aleyhinize bu sözleri delil olarak kullanacaklarını düşünmez misiniz, akletmez misiniz diye bir de uyarıda bulunuyorlar. Ve aslında bilmiyorlar ki Cenab-ı Hak semi'dir, yani işitendir, alimdir, her şeyi bilendir ve onlar bildirseler de Müslümanlara Cenab-ı Hakk'ın Tevrat'ta Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın son peygamber olduğunu bildirmiş olduğu o kanıtları, o delilleri paylaşmış olsalar da paylaşmasalar da aslında Cenab-ı Hak onlara peygamberin son peygamber olduğunu bildirmektedir. Dolayısıyla burada ister paylaşsınlar ister paylaşmasınlar onlar için netice itibariyle hiçbir şey değişmez demiş oluyor. Kıymetli dostlar, yeni bir meal programında buluşmak üzere. Hepinize Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyorum.